ZWCAD Plus 2014 Pro içerisinde line komutu nasıl çalıştırılır onu görelim. Ribbon menüde Home tab'i altında Draw panelinde line komutunu tıklamak suretiyle komutu aktif hale getirebiliriz. Veyahut komut satırına L Enter veyahut uzunca line yazarak komutu aktif hale getirebiliyoruz. Biliyorsunuz komutların kısa yol tuşları vardır. Bunlardan bir tanesini L yazdığımızda komut aktif hale gelecektir. Line komutunun kısaltılmışı L olduğundan ya da şöyle yardım penceresini kullanarak da line yazmaya başladığınızda gördüğünüz gibi alt tarafta komut beliriyor ve buradan komutunuzu aktif hale getirebiliyorsunuz. Şimdi Ribbon menüye baktığımızda line komutunun üzerine geliyoruz. Burada bir yardım penceresi çıkıyor ve line komutunun nasıl çalıştırıldığını bize gösteriyor. Aslında buradan fikir almamız da mümkün. Komut yönergesine baktığımızda ilk olarak komut içerisinde A noktasına tıklayarak bir başlangıç noktası ve B noktasına tıklayarak çizginin bütünlüğünü tamamlayabildiğimiz gösteriliyor. Bunu komutu çalıştıralım ve örnek uygulamamızda görelim. Bir A noktası tıkladık. Gelişigüzel ekranın herhangi bir noktasına ve bir B noktası tıklamak suretiyle çizgimizi oluşturduk. Burada ESC tuşuna basarak ekrandan çıkıyorum. Özür dilerim, komuttan çıkıyorum ve çizgimin oluştuğunu ekranda görebiliyorum. Tabii biz burada gelişigüzel bir çizgi oluşturduk. Herhangi bir ölçüsü, bir başlangıç noktası ölçülü değil tabii ki. Bunun için şöyle yapacağız. Line komutuna girdim. Bir başlangıç noktası belirleyelim. Gene ekranın herhangi bir noktasına tıklıyorum. Şimdi bakın mouse'umu yatay ve düşeye getirdiğimde polar sistemi devreye giriyor ve çizgimi 90 derece dik olacak şekilde, hani 90 katları 0 derece, 90 derece, 180 derece, 270 derece şeklinde katlar şeklinde kutuplar olarak 90 derecelik çizgiler çizebiliyoruz. Burada ölçü sistemini kullanırken bunlardan yararlanacağız. Şimdi başlangıç noktasını verdik, A noktasını ve mouse'umuzu bir yöne doğru hareket ettirip örneğin 150 yazıp enterladığımızda 150 uzunluğunda bir çizgi şu anda burada belirmiş oldu. Mouse'umu yukarıya doğru kaldırıyorum. Burada da 120 yazıp enterladığımda klavyeden herhangi bir yere tıklamıyorum. Sadece 120 yazıp enterlıyorum. Uzunluğu 120 olan ve düşey düzlemde bulunan bir çizgi daha meydana geldi. Fark ediyorsanız çizgiler hala ucuca ekli şeklinde birbirinden ayrılmadılar. Tekrar mouse'umu sol tarafa doğru, yani bakın hangi yöne doğru hareket ettirirsem o yönde bir çizgi çizilmiş oluyor. Açısını da kendisi belirlemiş oluyor aslında. Biz şu yönde 0 derecede çalıştığımız için Yukarıya doğru 90 ve ters yöne 270, özür dilerim 180 derece olacak şekilde kendisi bu açıyı da ayarlamış oluyor aslında biz değeri girdiğimizde. 220 yazıp enterlayalım ve 220 uzunluğunda sola doğru bir çizgi daha çizmiş oldu. Bunun haricinde şöyle kesişme noktalarını yakalamak suretiyle çizginin ucuna tıklıyorum ve son noktasını yakalayarak çizgi çizmeyi tamamlıyorum. Şu ana kadar görmüş olduğumuz yöntemler çizgileri üzerlerine tıklayaraktı. Peki sadece bu yönleri belirtmeden çizemez miyiz? Tabi bu da mümkün. Şöyle ki line komutuna girdik. Herhangi bir başlangıç noktası seçtik. Şimdi burada koordinat yönü vererek çizgide çizebiliyoruz. Örneğin başlangıç noktasını 0 varsaymamız lazım. Çünkü biz bir koordinat düzlemi üzerinde çalışıyoruz. Şurada görmüş olduğumuz UCS'nin 0 noktası ise biz şu anda koordinat düzleminde şuradan bakarsanız 800, yani kağıdın 800'e 420 olan bölümünde çalışıyoruz. Bunu bir A0 kağıt olarak düşünürseniz bayağı bir ötede çalışıyoruz. Şimdi biz burada herhangi bir değer yazarsak ZWCAD bunu koordinat olarak algılayabilir. Yani X'te değer vereceğim ve Y'de değer vereceğim. Bu verdiğim değerler koordinat olarak algılanıp çizgim şöyle geriye doğru düşebilir. Bunu engellemek için şu tıkladığım noktayı 0 varsaymasını istiyorum. Bunun için klavyeden at tuşunu kullanıyorum. Mail gönderirken kullandığımız güzel A veya at tuşu dediğimiz klavyeden Alt, G, R ve Q tuşlarına küçük caps lock kapalıyken tıkladığımızda ikisine birden bastığımızda bir bakın alt tarafta komut satırında at işareti beliriyor. Bu demek oluyor ki artık şu noktayı 0 noktası varsay ve buradan itibaren benim girdiğim değerleri al. Yani şimdi bir 50 yazdım. Bu 50 X'te gideceği yönü gösteriyor. Virgül koyup 20 yazarsam bu da Y'de gideceği noktayı gösterecektir. Yani X'te 50, Y'de 20 ilerle dediğim zaman şöyle bir çizgi olmasını bekliyorum. Bakın mouse'u şöyle aşağı doğru eğdim. Enter tuşuna bastığımda çıkalım komuttan. Şöyle yaklaşıyorum. Bakın burada 50 milim ilerledi X'te, Y'de de yukarıya doğru 20 milimetre ilerledi ve böylece bir çizgimiz oluşmuş oldu. Peki at işaretini kullanmadan yapmış olsaydım aynı işlemi. 50,20 dedim. Enter'ladığımda bakın ne yaptı? Koordinat düzlemi olarak algıladı bunu. Şu nokta benim A noktamdı. Şurası da üzerine geleyim. Bakın şuradan takip ederseniz eğer mouse'umun hareket noktasını gösteriyor. 50'ye 20 noktasına gelmiş oldu. Yani koordinattaki düzlemine gelmiş oldu. Burada at işaretinin kullanımına dikkat etmemiz gerekiyor.
Tekrar birkaç uygulama daha yapalım. Line komutuna girdim. Başlangıç noktasını belirledim. Şimdi bundan itibaren at yazdım. Başlangıç noktamı 0 olarak varsaydım. X'te herhangi bir yönde ilerlemesin. 0 diyorum. Virgül koydum. Nokta olmasın. Nokta yani küsuratlı rakam olarak algılanıyor. Virgül koordinat sistemi olarak algılanıyor. Diğer yerlerde eğer noktalı bir değer girecekseniz muhakkak işareti nokta olarak kullanın. Yani biz dilimizde kullandığımız 0,25 mm gibi bir değer girecekseniz 0.25 yazmaya özen gösterin. Aksi takdirde herhangi bir komut içerisinde bir değer yazarken virgül koyarsanız bu otomatikman koordinat sistemi olarak algılanacaktır ve istemediğiniz sonuçlar doğurabilir veya yanlış bir çizim elde etmiş olursunuz. Evet, X'te herhangi bir yön ilerlemeyecek dedik. Y'de 70 mm ilerlesin diyorum. Enter'ladım. Bakın X'te 0 olduğu için sadece yukarıya doğru Y düzleminde hareket etmiş oldu. Şimdi bir de şöyle yapalım. X'te 20 ilerlesin ama Y'de hiçbir şekilde ilerlemesin diyorum. Enter'ladım ve böylece 20 mm doğru sağa doğru çizgim hareketlenmiş oldu. Peki burada açı kullanmak istersem et işareti tıkladım. Uzunluğunu biliyorum. 50 uzunluğu olacak. Küçüktür işareti koyuyorum klavyeden, hemen Z tuşunun yanındadır genellikle. Ve buraya 45 yazdığımda bu 45 artık bunun açısı olduğunu söylüyor. Yani 50 uzunluk olacak, 45 derecede açısı olacak deyip Enter tuşuna bastığımda 50 uzunluğunda, tabi bu X mi Y mi diye sorabilirsiniz. Hayır, ikisi de değil. Çizginin hipotenüs uzunluğu aslında. Bu Y ve Z, X ve Y değerlerini hiçe sayarak sadece çizgi uzunluğunu alıyor ve bunu 45 derece olacak şekilde kendisi otomatik olarak oluşturuyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere uygulamalarımızda düz çizgi çizmeyi, açılı çizgi çizmeyi görmüş olduk. Komuta girdiğimizde bazı ifadelerle karşılaşıyoruz. Örneğin şurada görmüş olduğunuz angle, length ve under gibi 3 tane seçenek var. Bunların baş harflerini kullanarak komutları çalıştırabiliriz. Örneğin A yazıp enter'ladığımda bir özel açı girebiliyoruz. Buraya 30 yazıp enter'ladığımda çizgim 30 derece üzerinde çalışabiliyor. Bakın burada sadece uzunluk vermem yeterli. 35 yazıp enter'ladığımda 35 uzunluğunda ve 30 derece mi girmiştim? Evet, 30 derece girmişim. 30 derece açıda bir çizgiyi basit olarak çizebiliyorum. Sadece L yazıp enter'ladığımda da çizgiye, yani bunu aslında yazmama gerek yok. Zaten aynı değeri yapıyorum ama özellikle konulmuş bir bölüm. Bakın 50 yazıp 50 uzunluğundaki bir çizgiyi şöyle meydana getiriyorum. Şu yönde olsun diyebiliyorum. Bu da bizim için bir alternatif oluşturacak bir yöntem. Mesela şöyle diyelim. Şuraya doğru ilerleyen bir çizgi çizmek istiyorum ama hani paralel bu doğrultuda olması gerekiyor. Ama uzunluğu tam buraya kadar denk gelmeyecek. Yani bunu buraya kadar bir çizgi çizip sonradan bunu kısaltmak yerine daha pratik bir yöntem var. Line komutuna girdik. Başlangıç noktamızı belirledik ve L yazıp enter'ladık. Ve şimdi bir uzunluk gireceğiz. 75 dedim, enter'ladım. Şuraya doğru tıkladığımda bakın doğrultusu bu olup ancak sadece uzunluğu benim belirtmiş olduğum komut değer kadar olan bir çizgi meydana gelmiş oluyor. Tekrar bir başlangıç noktası belirledik. Şimdi birkaç tane komuttan çıkmadan çizgi çiziyoruz. Şuraya tıklayacaktım da yanlışlıkla buraya tıkladım. Şimdi ESC'ye basıp bunu silip bir daha çizginin yerine geri dönmek yerine klavyeden U yazıp enter'ladığımızda bir tane çizdiğimiz çizgiyi geri alabiliyoruz. Bakın tekrar U yazıp enter'lıyorum. Bir öncekine geri döndü. Şöyle yapıp şimdi hatamı düzeltip çizim işlemine devam edebilirim. Burada bir başka ek komutla alt komut diyelim. Close komutu. Bu da şöyle ki ekranı şunları silelim. Şimdi çizgi çizmeye başladım. Bakın komutu sonlandırmıyorum yalnız. Şöyle çizmeye başladım. Ve son olarak ucuyla birleşmesi gerekiyor. Bunu getirip buraya tıklamak yerine C yazıp enter'ladığımda ilk başlamış olduğum noktaya geri dönüyor. Burada yapılan sık hatalardan bir tanesi mesela. Şöyle çizgiyi çizdik. ESC'ye bastım. Komuttan çıktım. Şimdi yeniden başladım çizmeye. Bakın. Şimdi benim şu ucu kapatmam lazım. C yazıp enter'ladığımda maalesef bu uca gitmez. Çünkü ben komuttan çıktım bir kere. Komut aktif haldeyken içerisinde çizmeye başlamış olduğum A noktasından bahsetmiştik. O ilk A noktasıyla kendisi yeniden birleşir. Dolayısıyla bu durumda C komutunu, alt komutunu kullanmak uygun olmayabiliyor. Evet, bu videoda ZWCAD Plus 2014 Pro ile line komutunun nasıl çalıştırıldığını ve alt komutlarının neler olduğunu öğrenmiş olduk. Diğer derslerimizde çizgi yöntemlerini kullanarak tabii ki çizimlerimize devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.